Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu oyunu oynuyoruz. Acık Rogames yazıyor başta. Macera. İlk macera. Bunu arkadaşlar, ben daha demin bir şey yaptım. Aa, kulaklık ya. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar, ben daha demin bir şey yaptım. Ama onda kulaklığın şeyini takmamışım, tableti. O yüzden bu birinci bölüm. Arkadaşlar, kulağımda çıktı da. Kulaklık kulağımdan çıktı da o yüzden konuşmadım. Şunları da öldüreyim de kulaklığı düzelteceğim. Bir tane kulaklık çıktı bile ya. Arkadaşlar dur. Kulaklığı düzeltmem lazım. Heh, tamam. Öl lan. Ağzınıza vurayım ama.
Hop hop. Arkadaşlar, bunu da öldürdük. Bu boss'u da öldürdük ve arkadaşlar, bu deneme bölümüydü. O yüzden sadece bir tane oynayacağız. Ama like atarsanız tabii ki de devamı gelir yani. Like atmanız yeterli arkadaşlar. Like atın. Beni takip edin. Yeterli yani arkadaşlar. O kadar yeterli. Görüşürüz. Bye.